Evet. Hop. Evet. Geri geri şimdi. Hop. Bravo. İleride yapmaya çalış. Uzun at. Evet. Ha. Yap eskiliği bu. Geriye çık 45'lerde. Hop. Bravo. Dön arabaya. Evet. Ha. Evet. Oradan doğru. Evet. Ha. Evet. Bravo. Hop. Güzel. Hop. Evet. Hop. Evet. Bir daha. Hop. Hop. Evet. Çıktı. Çıktı. Buradan üçler. 2, 3. Ayaklarda ve eller. Çıktı. Hop. Evet. Bravo. Evet. Hazırla kombin bu. Evet. Ha. Evet.
Geçtiğimiz ayda Macaristan'da yapılan Dünya Şampiyonası'nda dünya şampiyonu oldum. Bu şampiyonada 51 kilogram low kick branşında 3 tane maç yaptım. İstiklal Marşı okunduğuna kadar şampiyon olduğuma inanamamıştım. Ta ki İstiklal Marşım bitti, kupayı elime aldığım zaman dedim ki ben dünya şampiyonuyum, kilomun en iyisiyim. Çok acı çektik, çok zorluk çektik. Ta ki buralara gelene kadar. 4 tane branş yapıyorum. Wushu, kickbox, Muay Thai ve boks branşlarıyla ilgileniyorum. Kickbox'ta dünya şampiyonluğum ve Avrupa şampiyonluğum var. Muay Thai'de ise dünya şampiyonluğum var. Ülkeme gençler kategorisinde 3 defa İstiklal Marşı'nı okutmak çok güzel bir duygu. Şu anki hedefim ise 2028 Los Angeles Olimpiyatları. İnşallah boks kategorisinde de güzel dereceler yapıp dünya şampiyonlukları, Avrupa şampiyonlukları alıp olimpiyat madalyasını 2028'de Kastamonumuza getirmek istiyorum.
Evet. Güzel.
Şimdi ise hedefimiz 2025'te büyükler kategorisine geçiyorum. İnşallah 2025'te de güzel dereceler elde edip dünya şampiyonluğu getirmek istiyorum. Benim buralara gelmemi en çok babam istemişti. Küçükken kendimi savunmayı öğrenmek için beni Eldar Hocam'la tanıştırdı. Eldar Hocam'a başlattı. Eldar Hocam'la tanıştığım zaman demiştim ki ben dünya şampiyonu olmadan buradan gitmeyeceğim.
Burada şampiyonlar yetiştiriyoruz. O şampiyonlardan bir tanesi de Hamza Eren Göksu. Kendisi her zaman olduğu gibi bizi çok gururlandırıyor. Kendisi 31 Ağustos'ta Zafer Bayramı'nda bizi zaferle karşıladı. O gün bize dünya şampiyonluğunu tadını yaşattı tekraren. Nasıldı? Maçlar nasıl geçti? Nasıl, ne analiz ettin?
Hocam çok güzel rakipler vardı, çok iyi dövüşler vardı.